Daha kafadan gelinin
Hı.
Evet, negatif enerji verdi hepimize.
burada tek bizim daha çorbalar tadılmadan ya sen tembihledin geldin, annelerin lafının altında kalma sakın dedin onu.
İlk geldiğinde. Evet. Evet.
Asla öyle bir şey yok.
Benim peki
Bilmiyorum.
Asla öyle bir şey yok.
diğer kayınvalidelerle ben göz göze geldiğimde hepimiz birbirine gülümseyebiliyoruz şu anda.
Hayır. Asla öyle bir şey yok.
Evet değil mi? Gergin bir
Evet,
Evet, hiç
durumumuz yok.
yok yok.
Ki ben bir
çok gayet güzel. Her baktığımda bana
Gayet kibar kibar anlaşıyor.
saygısızlık yaptığını düşünmüyorum.
gülümsüyorlar. Her baktığımda teşekkür ediyorlar bana.
Ve ben gelinime de dedim asla annelere saygısızlık yapmayacaksın dedim.
Tabii tabii. Tabii ki
Öyle olması gerekli.
Sakin olacaksın.
konuşacaklar. Tabii ki ne güzel
Sen
Evet.
yemeklerini anlatacak. O pişiriyor.
Tabii ki.
Onun
Evet,
eleştireceksin dedim.
yarışması, onun şansı.
benim gelinim de aynı şekilde saygı da yani şey yapmadı,
E dedim. Dedim.
Seninkine de çok konuşuyor dediler.
saygısızlık.
Evet İz- İzmirli
Ha.
Evet, çok konuştu.
gelin dedim hiç.
O da çok konuştu. Hiç susmadı.
Konuştu ama açıklamalı konuştu.
Hiç susmadı.
Ama ben
Sürekli
O da fazla
Biraz
konuştu.
teferruata girdi.
ha, ayrı
Evet.
Biraz teferruatlı konuştu
ama ama
Evet,
diyelim.
İzmirli
ayrıntılı
Ha, o yönde.
gelin İzmirli gelin dedim.
konuştu.
İsmini hatırlayamıyorum. Yüzünden tebessümünü hiç eksik etmedi
Tuğba.
Evet, evet.
dedim.
Kendi kaynanasının benim geline yaptığını herhalde kaynanası anlatmış geline. O yüzden anladı ki benim ona düşük puan vereceğimi. Gelin üzerime çok geldi ama nereden bilecek benim ne puan vereceğimi? Başta söyledim. Benim sağım solum belli olmaz. Ben kafama göre hareket eden bir insanım.
Evet, tatlıyı anlatın hanımlar bakalım. Şöbiyet nasıl? Buyurun Serpil Hanım.
Tatlımız e, güzel ama e, biraz daha hani sanırım ortalarda hamurlaşma olmuş.
Hamurlaşma mı?
Şey, ortalarda şey muhallebisi olduğu için
Evet, bir çıtırdı.
Muhallebisi var ama.
olabilir.
Evet işte evet.
Muhallebisi var ya, o yüzden olabilir.
Muhallebi işte bu tatlıda bu riskler oluşuyor. Güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet Nurhan Hanım.
Tatlı çok güzel.
Afiyet olsun.
Çıtır.
Çıtır evet.
Afiyet.
Kestim çıtır çıtır.
Hı hı. Siz bir şöbiyet tadı aldınız mı? Önemli olan o.
Aldım, aldım.
Tamam. Güzel.
Ama tabii açma olsaydı gene teşekkür ederim. Güzel yapmışsın. Ellerine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Peki Nevriye Hanım'a geçelim.
Emriye Hanım.
Bugün zaten menünün hepsini beğendim.
Nevriye kardeşim var.
Efendim?
<laughs> Nevriye kardeşim var.
Bir şey hariç. Ana yemek hariç.
Evet, beğendin mi?
E, beğendim. Benim de e, hoşuma gitti. Beğendim.
Afiyet olsun.
Güzel çıtır çıtır tadı da aldım.
Peki Şengül
Güzel.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim.
Hanım.
Evet, ben de beğendim. Eline sağlık.
Ne güzel.
Hafif ortasında bir
Afiyet olsun.
Evet, ortası evet.
hamurluk var.
Ortasındaki hamurluk muhallebisinden kaynaklı.
Muhallebisi muhallebisi.
Evet, ben de beğendim.
Ama bak mesela şekeri de çok hafif, şerbeti falan çok hafif olmuş. Çıtır çıtır. Benim çok
Evet,
Şerbeti falan.
hoşuma gitti. Eline sağlık.
şerbetin tadı ya
Afiyet olsun.
Hafif.
ben öyle böyle sevdiğim için yani güzel olmuş tadı.
Güzel.
Gayet
Afiyet olsun.
Dün bak
hafif, güzel. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Şengül, Serpil'e
Onu da ayarlamak bir maharet. Tamam hazır yufka
Evet.
Şen ha.
olabilir ama yani o şerbetiydi, muhallebisiydi, gene bilmem
Evet.
Yani
nesine. Bazen çok koyuyorlar, sıcak döküyorlar. Resmen her tarafı
Evet.
Hı.
hamur oluyor, çok ağdalı oluyor, af buyurun, çok şekerli oluyor,
evet.
Evet.
içimizi bayıyor. Öyle de değil, gayet hafif olmuş. Eline emeğine sağlık diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Hadi sana şimdi puanlar gelsin. Buyurun, açık oylamadayız.
Ya en az altı bekliyorum. Ya çünkü ana yemeğim gerçekten kötüydü. Bunu kendim de söylüyorum. En az altı bekliyorum. En az.
Evet, yarın büyük final. Bugün Elif yarıştı. Şimdi ona puan verme zamanı, artık ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz hanımlar. Dördüncü günümüzde buyursunlar. Tahtalarınızı elinize alın ve Elif için düşündüğünüz puanları buyurun yazın lütfen. Siz yazarken ben de hatırlatmalarımı yapayım, günlük rutin. Ee, yine menüde çok şükür ki eksik yoktu. üçten başlayacaksınız. üç ila on arasında dördüncü günümüzde daha evvel kullanmadığınız puanları vermek durumundasınız. Herkes hatırlıyor herhalde kaç gündür verdiği puanları. Aynı puanları yazarsanız değiştirmek zorunda kalırsınız. Lütfen yine hakkaniyetli olalım, adil puanlar kullanalım. Beğendiğiniz beğenmediğiniz yemekleri tekrar bir hatırlayın. Unuttuğunuz bir şey olmasın. Herkes yazdı mı sevgili kayınvalideler?
Yazdım.
Peki herkes emin mi? Emin olmayan varsa, tereddütü, soru işareti kafasında olan varsa değiştirebilir şu an. Yok mu değiştirmek isteyen?
Yok.
Yok.
Peki. O halde açık oylama bugün de Elif için başlıyor Emriye Hanım'ın puanıyla. Buyurun Emriye Hanım, açın ve yüksek sesle söyleyin lütfen.
Altı.
Altı.
Ay, teşekkür ederim.
Kapatabilirsiniz. Evet, fena bir puan değil.
Yanık yemeğe altı verdim. Bize neden dört verdin?
Ya bana sadece üstünün biraz kızarmış geldi. Ya dediğimiz gibi senin e, gelinin en başta bize neka- negatif enerji verdiği için biraz öyle oldu.
Ha, siz yemeğe değil, anladım. Geline puan vermişler.
Hayır, yemeklerine de verdik, gene de verdik.
Evet, yemeğe değil. Şimdi sizin e, anladım kime puan verdiniz. Siz yemeğe değil, geline puan vermiş.
Hayır, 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 yok öyle bir şey değil. Yemeğe de verdik gene.
Ama Geline puan vermeyecektiniz, e, yemeğine puan verecek.
Ama olur mu? İlk baştan geldiğinde bizi e, negatif durumuna koydu.
Şimdi sizin konuşmanız bana onu yansıttı.
Hayır, hayır.
Evet, aynen öyle oldu.
Dün çok kırdı kayınvalideleri.
Yani pek de sizinle bir diyalog olmadı ama Emriye Hanım.
Evet, siz e, aynen öyle.
Evet, benimle olmadı ama hayır orada hakkımı helal etmeyeceğim dedi.
Hı.
Bir şeyler dedi.
Evet, bakalım Serpil Hanım'dan kaç puan geliyor? Buyurun Serpil Hanım, siz de paylaşın puanınızı.
Tabii ki. Benim puanım yedi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Oo, güzel puan geldi.
Evet, teşekkür ederim.
Kendi yarışacak ya onun için Zuhal Hanım bugün.
Ha, onda.
Yarınki yarışmacı.
Gene taktik mi? Geçen gün öyle demişti hanımefendi, ben taktik yapıyorum demişti de.
Aynen. Aynen.
Öyle mi?
Ee, taktik değil aslında. Ee, kullandığım puanları gözden geçirdim.
Neler kullanmıştınız?
Hani e, diğer puanlarımı evet dört verdim.
Dün dört verdiniz.
beşimi altımı kullandım.
Ha, bir üçünüz vardı, bir yediniz.
E, üçümü üç de veremezdim.
Doğru, haklısınız.
Yani imkan.
Tabii üç de olmazdı bu
Üç
Çünkü tatlısını
sofra.
verecekti, sofra değildi.
beğendim, çorbasını beğendim,
Teşekkür ederim.
Tabii ya üç kullanacaktı ya yedi, ama aradaki puanları gitmiş.
veremezdim. Yani mi, o yüzden bunu kullanmak zorundaydım.
Aynen. Bizim yemeğimiz yanık değildi ama yine de dört aldık. Neden? Ne hikmetse.
E tabii düne de dört düşük oldu.
İşte az önce de dedim ya. Evet, az önce de dedim ya, yemeğe değil, bizim puanlar geline geldi.
Biraz öyle olmuş.
Biraz herhalde çok gergin bir ortamda yemek yenmenin olayı da olabilir. Yoksa hani gelininizi biz tanımıyoruz, gelinle ilk defa tabii.
Ama o kadar da düşük puan verebileceğiniz kadar da bir diyalogda yaşanmadı o kadar yani.
Aynen öyle.
O kadar fazla kırmışsınız. Evet. Enteresan. Dengeler her an değişebilir. Bakalım Şengül Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Şengül Hanım. Görelim puanınızı.
Dört.
Hmm, kapatabilirsiniz.
Umduğumu buldum. Teşekkür ederim.
Hı. Zaten bekliyordum diyorsun.
Evet, aynen. O yüzden hiç şaşırmadım. Sağ olun.
Yani şimdi ben beş verdim ve gelinizin beni kızdırmam. Şimdi benim gelinim kimseyi kızdırmadı burada.
Ben de hep altı verdim ama verdiklerimden e, dört aldığım için aynı sizin yaptığınız taktiki ben de size uyguladım.
Ama ben yine de ona rağmen kıyamadım onlara. Yani o mutfaktaki emeklerine kıyamıyorum ben.
Yani şöyle, sadece ana yemeğimde sıkıntı vardı ve ben bunu kabul ettim.
Hı.
Zaten bütün işlerimde ya ben de burada otursam derdim ki bu ana yemek güzel olmamış derdim.
Bravo Elif.
Derdim bunu ama sadece bir ana yemeğimin kötü olmasından altı puan mı kırdınız?
Hayır, çorbanı da beğenmedim.
Başka?
Köz biberini de beğenmedim. Çok yağlı geldi.
Hmm.
Pilav, salata, tatlı.
Pilavı beğendim.
Neyse fikri saygı duyacağız kızım.
Evet.
Yani aynen.
Ama zaten üçten başlıyor.
Herkes
Ben diğerlerini
Yok,
kendi özgür
He.
beğenmişsiniz bir
puanını verecek.
sıkıntı yok zaten.
puan vermiş oluyorsunuz.
Ben kabullendim.
Ya aynı şey yapıyorsunuz.
Sizi ben dün akşamdan beri kabullendim zaten.
Ya ben zaten kendime dedim, sana dedim Şengül Hanım dedim, düşük puan ver. Ondan fazla bekleme dedim.
Maalesef.
Çünkü
Dörtlük değildi ya.
Aynen.
ama şimdi ben de dört vermedim yani. Beşimi vermişim.
Evet.
Yani gelinizin acısını çıkaracaktınız. Bu da olmuş oldu. Önemli değil. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Son puan gelecek bugün Nurhan Hanım'dan. Buyurun Nurhan Hanım.
Altı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Puanlarım böyle. E, fena puan almadın. Her an her şey değişebilir.
Evet.
E, bakalım yarın büyük finalde neler olacak.
Evet.
Serpil Hanım'la gelinini konuk edeceğiz. Seninle de yarın tekrar buluşacağız Elif.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.